Afyon Postası'ndan herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Ambar yolundayız. Şerbetli tatlı deyince Afyon'da ilk akla gelen Afyon Börek'teyiz. Bugün Afyon Börek'te şerbetli tatlıların tadına bakacağız. Onları deneyimleyeceğiz. Buyurun geçelim. Abla kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Bizim hoş bulduk. Egemen'le beraber canımız şerbetli tatlı çekti. Afyon'da da şerbetli tatlı deyince akla ilk siz geliyorsunuz. Ne gibi ürünleriniz var abla? Öğrenebilir miyiz?
Şu anda yaptığımız ürünler tulumba tatlımız var, lokmamız var, şam tatlımız var, taş kadayıfımız var, halka tatlımız var, irmik helvamız var.
Hı hı. Hı hı. Ya hepsi de birbirinden lezzetli gözüküyor.
Evet.
Bunların tadına bakmak istiyoruz biz.
Tabii ki ikram edeyim ben size.
Hı hı.
Şu anda ben sana en meşhur ürünümüz tulumbadan ikram ediyorum. Doğal şeker, günlük üretim.
Bir de ben alsam.
Tabii ki. <laughs> Al buyur.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Tabiri caizse kıyır kıyır diyebileceğimiz bir lezzet. Şekeri de o kadar yormuyor.
Aynen. Kesmez şekeri de.
Evet ben normalde...
Afyon pancar şekeri kullanırım.
Hı hı.
Günlük kendim yaparım şerbetimi hazırlarım. Bütün ürünlerimiz günlük saat sabah 10'da başlar çıkmaya. Akşam saat 8-8.30'a kadar devam eder.
Harika. Benim çok hoşuma gitti.
Afiyet olsun.
Çok lezzetli. Diğerlerinin de tadına bakabiliriz.
Tabii ki lokma verebilirim. Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Şimdi lokmanın da tadına bakacağım. Çok güzel ya.
Afiyet olsun.
Yani kıyır kıyır. Ve şekeri de ablamızın dediği gibi kesinlikle yormuyor. Çok lezzetli.
Bakın bu da şam tatlımız.
Hı hı.
Bunu bu sene çıkartmaya başladım. Bu da kendi ürünüm. Zaten burada gördüğünüz bütün ürünleri kendim üretip kendim satıyorum günlük olarak. Başka şubemiz de yok. Sadece burası var. Bu da çocukluğun eski şam tatlılarını andıran bir tatlı.
Şam tatlısını da çok severim ben.
Daha şöyle yakınlaştırayım.
Şöyle göreceğiniz üzere şam tatlısı.
Müşterilerimiz çok istiyordu bunu. Hani çocukluğumuzdaki şam tatlısını yemek istiyoruz, tatmak istiyoruz diye.
Hı hı.
Üzerine bayağı bir çalışma yaptım bunun da. İnşallah o damak tadını yakaladı. Müşterilerimizden de olumlu sonuçlar alıyoruz. Buyurun bakın onun tadına da bakın.
Bunun da müsaadenizle tabii ki tadına bakacağım.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Sağ olun, buyurun. Hemen yardımcı olalım abi.
Çok güzel ya. <laughs> Gerçekten çok leziz.
Şam tatlısı da çok güzel. Ya ben tatlıyı zaten genel olarak çok severim. Özellikle şerbetli tatlı.
Afiyet olsun.
Bu da abla hani derler ya anne eli değmiş gibi. O tarz bir lezzet. Benim de çok hoşuma gitti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok başarılı.
Teşekkür ederiz.
Tam kayıt durdu da yiyeyim şunu.
Sana da verelim ya. Ya ayıp olmasın şimdi. <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi.
Ya özellikle Afyon'da soğuk kış günlerinde tulumba olmazsa olmaz. Lokma zaten bizim geleneksel bir lezzetimiz. Her türlü organizasyonda karşımıza çıkabiliyor. Şam tatlısıydı değil mi abla bu?
Evet.
Şam tatlısı da özellikle çok lezzetli. Yani gerçekten şerbetli tatlı denildiğinde Afyon böreğin ilk sırada yer alması şaşırılacak bir durum değil diye düşünüyorum ben. Bunu ben daha önce hiç denemedim. İlk defa, gerçekten ilk defa denemeyeceğim.
Bak <laughs> sen. Bu da cevizli taş kadayıf burada.
Öğrendiğimiz kadarıyla ismi Afyon'da Cücü Kadayıfı. Doğru mu abla?
Doğru.
O şekilde adlandırılıyormuş. Ben ilk defa gördüm. İlk defa tadına bakacağım. İnanın çok merak ediyorum. Bol cevizliymiş. Şöyle müsaadenizle. Bilmiyorum sesini duyabildiniz mi ama çıtır çıtır. Gerçekten çok lezzetli. Şöyle Egemen. Gösterirsen içi ceviz dolu. Bol cevizli. Bu da çok başarılı abla. Çok lezzetli bu da.
Afiyet olsun.
Bunu da kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki tüm ürünleri kendimiz üretiyoruz burada.
Çok güzel ya. Şeyi de, şekeri de hiç yormuyor.
Afiyet olsun. Pancar şekeri günlük.
Hı hı. Bu da çok başarılı.
Afiyet olsun.
Yiyeceğim mi Egemen? Denemek ister misin? Al.
Afiyet olsun. <laughs> İyi günler. Sağ olun. Teşekkürler.
Ben bunların hepsini yersem abla.
Ben diyeceğim şimdi şeker krizine gireceksiniz. Ambulans falan çağırmam göre.
Evet.
<laughs>
Ama çok güzel. Çok hoşuma gitti benim o ya.
Afiyet olsun. Ben Melike Taşpınar, Afyon Börek İşletmesi'nin sahibiyim ve ustasıyım aynı zamanda. Bu işi ben 1993 yılında Afyon'da ilk firma olarak başladık. Bu bükme börek sektöründe ilk firma olarak Bu işe adım attım. Ondan sonra tatlılarımızı ilave ettik. Bu şekilde işlerimize devam ediyoruz. Bükme bizim asıl işimiz.
Hı hı.
Afyon'un yöresel unlu mamulleri. Son 3 yıldır da tatlı imalatına başladım. Onları da kendim yapıyorum. Günlük üretiyorum. Tatlılarımızın özelliği de Afyon pancarından, şekerimiz Afyon pancarından kullanıyoruz. Ve direkt kendim yapıyorum ürünlerimi. Günlük taze olarak müşterilerimize sunuyoruz.
Şimdi abla, tatlı çeşitleriniz var. Ne gibi çeşitleriniz var? Bunları nasıl yapıyorsunuz? Onlardan bahsedebilir misiniz?
Tulumba tatlımız var, lokma tatlımız, şam tatlımız, taş kadayıfımız, Afyon'da ona cücük kadayıfı de derler. Halka tatlımız var, irmik helvamız var. Tatlı çeşitlerimiz şu anda bunlar. Tatlıya ilk ben tulumba tatlısıyla başladım çeşit olarak. Ondan sonra müşterimiz tulumba tatlısını çok beğendi. Müşterilerimizin isteği üzerine tatlılar çok beğenildiği için çeşit de istiyor müşteri ve benim yaptığımı bildikleri için işlerine de sinerek yiyorlar. Afyonlular bilir bunu, cücük kadayıfı deriz. Ramazanlarda çıkar aslında bu tatlı ama müşterilerimizin isteği üzerine ben her gün bu tatlıyı da kendim, hamurunu da kendim üreterek bol cevizli olarak müşterilerimize sunmaya başladım. Şam tatlımız mesela. Şam tatlısının üzerinde de çok çalışmalar yaptım. Müşterilerimizin isteğine göre, müşterilerimiz gelirler bana söylerler işte çocukluğumuzdaki tatlılar şöyleydi, şöyle yerdik, işte şam tatlısı şöyle olurdu falan. Ona göre müşterilerimizin isteğine göre şam tatlısı da üretmeye başladım. Ve gerçekten o damak tadını yakaladığımıza inanıyorum. Müşterilerimiz çok beğeniyor. Tatlı çeşitlerimiz şu anda bunlar.
Afyon böreğe gelmek isteyenler buraya nasıl ulaşabilirler?
Afyon Börek Ambar Yolu'nda. 20 yıldır ben Ambar Yolu'nda hizmet veriyorum.
Hı hı.
Kadınana Caddesi Ambar Yolu No 37 bölü B'deyiz biz.
Bizi izleyenlere buradan söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Güzel bir tatlı yemek istiyorlarsa eğer, güzel bir bükme, ağzı açık Afyon'umuzun yöresel ürünlerini yemek istiyorsa insanlarımız buyursunlar gelsinler. Afyon Böreğe bekliyoruz. Melike Usta'nın yeri.
Abla kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olun. Evet, bugün biz Ambar yolunda Afyon Börek'teydik. Harika lezzetlerin tadına baktık. Afyon'da şerbetli tatlı sevenler için burayı tavsiye edebiliriz. Farklı lezzetler ve farklı yerler için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.